Merhaba arkadaşlar. Bu güzel gölün kenarında her ne kadar bayağı bir yürüyüş yaparak buraya gelmiş olsam bile su hala dalgalı ve balıklar yatmakta. Dikkat ederseniz oltam hala sırt çantamın içinde. Çünkü oltamı çıkartmaya gerek bile duymadım. Hem kendimi zorlamamak için, hem balık vurmadığı için, hem su çok dalgalı olduğu için ve aynı zamanda bir önceki hafta şahit olduğum bir şey turnadan havyar çıktığı için. Gerçekten balıklar vurmuyorlar. Bu yüzden çok zorlamaya gerek yok. Belli bir hassasiyeti yaratabilmemiz gerektiği için. E ben de bu aşamada artık gene arazide yürümenin tadını çıkartmak istedim. Bakın belli bazı şeyleri söylerken işte bu yüzden bazı şeyleri nasıl yaşıyoruz? Özellikle tadını çıkartmayı becerebilmemiz lazım. Dikkat eder misiniz? Az önce mesela bir yağmur yağdı. Hem de iyi bir yağmur. Derken bir anda da gitti. Bu beş on dakika süren bir hengame e, vıcık vıcık olmanızı sağlayabilirdi. Ama ne oldu? Belli bazı donanım seviyesine ulaşmışlıktan kaynaklanan bir şey. E, ıslanmadık. Yani doğada yürürken ve ava çıkarken pek çok etkinliği yapabilecek olmamız da lazım. Mesela dostlarımız e, av olmadı. E, ne yapalım olmadı? E biz de mangal yaparız. Aileyle gelindiyse çolukla çocukla oyun oynarız. Bazı şeyler acemilikten kaynaklanır. Yani bazı şeyleri yapmamış olmaktan kaynaklanır. Yapalım, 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 yakalayalım. Ama yaptıkça yapılıyor. Yakalandıkça yakalanıyor. Sonuç e, eninde sonunda insanlar değişiyor. Demek istediğim çeşitli videoda anlattığım şey. Hiçbir zaman bizler de böyle doğmadık. Ama bir şekilde sonuçta zaman içerisinde değişerek böyle oldu. Ve doğayı tanımaya başladık. Hala kim bilir ne kadar tanıyacağız bilmiyorum. Ama e, ona da alışacağız. E, onunla da yaşamayı öğreneceğiz. Ve bu anın tadını çıkartmayı öğreneceğiz. Bakın turna vurmuyormuş. Doğru, turna vurmuyor. Gerçekten vurmuyor. Levrek de vurmuyor. Ben de durmuşum burada. Bu manzaranın tadını çıkartıyorum inanın. Şimdi mesela bir güneş çıktı. Hem de ne güneş. Yakıyor. Derken bir anda gidiyor. Tipik dağ havası. Arkadaşlar bu böyle bir şey.